Geçen kış mevsimi bol yağışlıydı. Bol yağışlı olunca ballardaki bolluk da artıyor, rekolte de artıyor bal üretiminde. Dünya Arıcılık Örgütü tarafından birincilik elde etmiş bir bal ekranlarınıza şimdi getireceğiz. Tüketicileriyle buluşmayı bekliyor.
Petekler balla doldu. Sofralara gelmeden ağızları tatlandırdı. Hem lezzetiyle hem de hasadıyla yüzleri güldürdü.
Mersinli arıcılar olarak bu yıl yüzümüz gülüyor. Çünkü çok verimli bir sene geçti bu sene bizim için.
Erdem'de iki bin beş yüz rakımdayız.
Mersin'in Eğriçayır Yaylası'nda dünya birincisi olarak seçilen balın hasadı başladı.
Eğriçayır Yaylası'nda üretmiş olduğumuz bal dünyanın en iyi balı seçilmişti iki bin on dokuz yılında Montreal'de, Kanada'da.
Geçtiğimiz kış mevsiminin bol yağışlı olması petekleri doldurdu.
Kışın bolca kar yağdı. Toroslardaki obruklar bolca karla doldu. Baharda bu karlar eridi ve Toroslardaki yabani kır çiçeklerini suladı. Arılarımız da bu kır çiçeklerinden tonlarca balı bu yıl topladı.